Vekilim TV olarak ve şu anda da İzmir'in simgesi Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'nin önündeyiz. Ve vatandaşlarımıza adaylarla ilgili, milletvekilleriyle ilgili sormaya, sorular sormaya devam edeceğiz. Bakalım vatandaşımızın derdi ne, sıkıntısı ne? Gerçekten adaylarımızı tanıyorlar mı? Milletvekillerinden beklentileri ne? Seçimin farkındalar mı? Adayların farkındalar mı? Yoksa sadece bir partiye tutulup kalmışlar da oraya mı oy atacaklar? Bunların hepsini bugün burada öğreneceğiz. Bir ekibimiz de Karşıyaka'da, bir ekibimiz Bornova'da. Hepsi siz değerli izleyicilerimiz için, Vekilim TV'yi takip edenler için bizi izlemeye devam edin. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun hocam?
İyi çalışıyoruz.
Maşallah. Bugün tatil. Sen çalışıyorsun.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Bugün öğleye giden. Tamir yapıyoruz.
Tamir.
He.
Zor mu?
Tamir işi zordur.
Zor mudur? Bir şeyi tamir etmek daha mı zor?
Bir işi mi?
Bir işi, bir şeyi.
<laughs> Onu bilemiyorum işte.
İsim ne?
<laughs> İsim Nurettin.
Muhittin.
Ha.
Seçimler yaklaşıyor Muhittin. Neler bekliyorsun be?
Vallahi bilmiyorum ne bekledim ben de bilmiyorum. Ben bir işçiyim.
E, oy, oy atmayacak mısın?
Oy kullanacağız.
Ee? Büyüklerden bir beklentin yok mu büyüklerden?
Yok be halimize şükür.
Şükür mü?
E, Şükür halimize.
İşte görüyorsunuz Vekilim TV izleyicileri. Yani işçiler, emekliler hep halimize şükür diyor. Turkuaz'ın orada da değil mi? İncir altında da Ama abi abimizle konuşuyorduk. İbrahim abi saz çalıyordu. O da şükür bir isteğim derdim yok diyordu. Sizler bizlere şükretmeyi öğretiyorsunuz galiba.
Öyle oluyor biraz.
Ha?
Biraz öyle.
Biraz öyle mi?
Evet.
Sağ ol. Hoşça kal Muhittin.
Samet doğru.
Samet Bey ne işle uğraşıyoruz?
Özel güvenlik.
Özel güvenlik. Bugün tatil galiba.
Evet bugün tatil. Öyle geldik sahile.
Ne güzel.
Evet.
Sizin isim?
Emine doğru.
Emine Hanım. Önümüzde seçimler var şimdi. Seçimlerle ilgili neler düşünüyorsunuz? Adayları tanıyor musunuz?
Ee, adaylarımızı tanıyoruz. Vallahi hangisi hayırlısı olacaksa hakkımızda o gelsin diyoruz. Yani
İzmir'deki adaylardan beklentiniz ne?
Allah hepsi birbirinden değerli adaylar gibi gözüküyor. Dediğim gibi inşallah işte güzel İzmir'imize yakışacak insanlar başımıza gelir. Biz de bundan çok memnun oluruz yani.
Derdiniz, sıkıntınız yok mu?
Derdimiz, sıkıntımız işte ya zaten bunu derdimizi, sıkıntımızı buraya aday olanlar da bizim kadar biliyorlardır en az. İnşallah çare olurlar yani.
Bu konuda bu kadar düşünüyorum.
Teşekkürler. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yani hemen hemen aynı şeyler.
Hemen hemen aynı şey.
Evet. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.